Merhaba arkadaşlar. Şurada yine şekil budaması yaparak yetiştirdiğimiz bir dalımız var. İşte gördüğünüz gibi bir yan dal. Şurada ikinci, üçüncü yan dalımız var. Ve ucundan da bunun sert kesimle dalın büyümesini durdurmuşum. Şimdi yan dallardaki fındıklara bakalım. Bakın şurada 1, 2, 3, 5, 6 yan dalın yan sürgünlerinde. Yan dalın yeni yan sürgünlerinde ki fındıklara bakalım. Şu şekilde yeterince oldukça fazla denecek şekilde fındık var. Bakın şurada yine yan dallarda, yan dalın yeni yan sürgünlerinde. Arzuladığımız fındık dalı bu işte arkadaşlar. Bakın şu fındık dalı ideal bir fındık dalı. 3 tane yan dalı var. Bir de şurada 4 tane. Ana dal devam ediyor. Buraya doğru devam ediyor. Ana dalın ucunda yine bakın yeni fındıklarımız var. Şurada, orada. Bu şekilde yan dal oluşturmuşuz. Yan dallarında yan sürgünlerinden fındık alıyoruz. Yoksa bu ana gövdeden küçük uç fındıkları alacaktık ve bu kadar da güzel bir dağılım olmayacaktı. Şimdi şurada gördüğünüz gibi ana gövdenin yere yakın kısımlarından 3 tane, 4 tane yan dalımız ve ana dalında devamında bol fındığımız var. Bu arada akşam oldu. Duyabiliyor musunuz bilmiyorum, çakallar yakın yerlerde çığırmaya başladılar.